Teknoloji dünyasında son dönemin en popüler, en ilgi çekici ve belki de en hızlı büyüyen ürün gruplarından birisi de giyilebilir cihazlar, özellikle de akıllı saatler sevgili dostlar. Bu çerçevede Huawei'in geçtiğimiz günlerde geliştiriciler konferansında duyurduğu yeni nesil akıllı saatleri ülkemize gelmeye başladı. Şirketin duyurduğu yeni modeller yeni amiral gemisi olan Watch GT2 Pro, diğeri ise fiyatı daha uygun seyreden Watch Fit. İlk tanıştığımız model Watch Fit oldu. Dışarıdan bakıldığı zaman Apple Watch'un dikdörtgen formunda uzatılmış versiyonu gibi görünse de kendisine has yetenekleri olan dikkat çekici bir model olduğunu söyleyebilirim. Bu arada tasarım itibariyle bir miktar akıllı bileklik izlenimi yaratmıyor değil ama Huawei'in akıllı saat kategorisindeki cihazlarından biri. Huawei Watch Fit'in kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak şarj adaptörü ve dokümanlar çıkıyor. Yalnız şirketin diğer saatlerinden farklı olarak USB tip C kullanan adaptör yerine manyetik pogo pin kullanan özel bir şarj aksesuarı geliyor. Bana soracak olursanız Watch serisi tüm saatlerin ortak bir şarj aksesuarına sahip olması gerekiyor. Ancak Watch Fit tasarımı itibariyle diğer Watch serisi modellerden farklı. Dairesel değil dikdörtgen formunda olduğu için Watch serisi diğer saatlerin şarj aksesuarını bu saatle kullanmak teknik olarak mümkün görünmüyor. Buna ek olarak Huawei belki de maliyetleri düşürmek ve saati daha hafif tutabilmek için bu kararı vermiş olabilir. Farklı renk seçeneklerine sahip olan Huawei Watch Fit'te kavun turuncusu hariç hepsi ülkemize gelmiş durumda. Olmayan seçeneğin de önümüzdeki haftalarda gelmesi bekleniyor. Adından da anlaşılabileceği üzere fitness takibine yoğunlaşan Watch Fit, aktif yaşamı benimseyenleri hedeflese de bir aksesuar ya da saat olarak da oldukça güzel görünüyor. Tanıtımında gördüğümde bende uyandırdığı hissiyattan daha fazlasını yaşattığını söyleyebilirim. En azından bir miktar ön yargım vardı fakat beklentimin üzerinde bir görsel deneyim ortaya çıkardı. Gövdesi polimer materyalden yapılan Huawei Watch Fit 46 milimlik bir boyuta sahip ve beraberinde silikon kayışlarla geliyor. Toplamda 34 gram ağırlığı olan ve 10.7 milimlik kalınlığa sahip olan saatin ilk izlenim seviyesinde iyi bir ergonomi sunduğunu söyleyebilirim. Bence bu saatin en göz alıcı noktası 1.64 inç boyutundaki ekranı. AMOLED panel kullanan ekran sınıf standartlarının üzerinde bir görsellik sunuyor. Dikdörtgen formundaki yapısıyla sanki daha büyükmüş gibi bir izlenim veren Watch Fit %70 civarında ekran kas oranına sahip. 456 x 280 piksel çözünürlük sunan ekranın parlaklık düzeyi de başarılı. Görüntüleme anlamında kullanım esnasında herhangi bir zorluk yaşamadım. Diğer detaylara geçmeden önce şu bilgiyi de vermek istiyorum. Huawei Watch Fit 5 ATM'ye kadar suya karşı mukavemet gösterebiliyor. Yani 50 metreye kadar dayanım sergileyebiliyor. Dolayısıyla Watch Fit ile yüzebilir ya da duş alırken bileğinizi tutabilirsiniz. Yeni nesil akıllı saatin Huawei'in diğer modellerine karşı donanım seviyesinde bazı farkları bulunuyor. Watch GT serisi Huawei'in kendi geliştirdiği Kirin A1 işlemcisinden güç alırken Watch Fit ise DK3.5 ST isimli daha önce duymadığımız bir işlemciyle geliyor. Bu tercih muhtemelen fiyatı daha uygun tutabilmek adına yapılmış. Ancak deneyim olarak bakıldığı zaman Kirin A1 işlemcili Watch GT serisinden çok da farklı olduğunu söyleyemem.
Huawei'in Watch GT serisi akıllı saatleriyle kıyasladığımız zaman göze çarpan diğer donanım farkları da şu şekilde. 1. Örneğin hoparlör yok. Aynı zamanda kulaklık eşlemesi yapamıyorsunuz. Dolayısıyla telefon görüşmesine müsait olan bir cihaz değil bu. Aynı zamanda NFC özelliği de olmayan saat içerisinde müzik yüklemenize de izin vermiyor. Ancak mevcut telefonunuzdaki müzik çaları saat üzerinden kontrol edebiliyorsunuz, eğer Android bir cihazla eşlediyseniz. Dolayısıyla büyük oranda aktivite takibine yoğunlaşan bir giyilebilir cihaz gibi düşünmek sanırım daha sağlıklı olur. Hem Android hem de iOS cihazlarla çalışan Watch Fit, Huawei telefonlarla daha derin bir entegrasyona sahip. Yani Watch Fit'i bir Huawei telefonla eşlerseniz bu cihaz üzerinden telefonun kamerasını da kontrol edebiliyorsunuz. Yeni nesil akıllı saatler adeta bir sensör yarışına girmiş durumda. Kullanıcılar da bileklerindeki bu cihaz üzerinden mümkün olduğu kadar çok sağlık verisine ulaşmak istiyor. Huawei Watch Fit kalp atışlarını takip etmek için optik sınıf PPG sensörü kullanıyor. Huawei'in TruSeen 4.0 teknolojisiyle birlikte sürekli nabız takibi yapabilen cihaz belirlediğiniz alt ve üst limitlerde sizleri uyarabiliyor. Bu arada önceliğiniz daha uzun pil performansı ise sürekli nabız takibi yapmak yerine isteğe bağlı, yani arzu ettiğiniz zaman nabız takibine dönüştürebiliyorsunuz. Akıllı saatlerde son dönemin en popüler ölçüm kriterlerinden biri de SpO2 dediğimiz kandaki oksijen satürasyonu. Apple'ın Apple Watch Series 6 ile vermeye başlayacağı bu özelliği Huawei bir önceki jenerasyondan beri kullanıyor. Koronavirüs salgını ile daha da önemli bir hale dönüşen kandaki oksijen satürasyonu aynı zamanda astım ve bazı diğer rahatsızlıkların tespiti için de önemli bir gösterge. Günün sonunda bu cihazların hiçbirisi sertifikalı medikal saatler değil. Ancak temel takip için bu tür verilerin önemli olduğunu düşünüyorum. Yeri gelmişken nabız takibinden farklı olarak SpO2'de sürekli ölçüm özelliği bulunmuyor. Yani kandaki oksijen miktarını merak ediyorsanız sizin saatin ilgili menüsüne giderek ölçüm yap butonuna basmanız gerekiyor. İnsan sağlığı için düzenli ve kaliteli bir uyku son derece önemli. Kimi hastalıklar uykusuzluk, kimi hastalıklarda dengesiz uyku alışkanlıklarıyla ortaya çıkıyor. Huawei Watch Fit bilimsel çalışmalara dayalı özel algoritması ile 4 farklı seviyede uyku analizi yapabiliyor ve uyku esnasındaki hareketlerle nabız durumunu takip ederek uykunun hangi evresinde, örneğin derin uykuda olup olmadığınızı ya da eğer oradaysanız ne kadar süre geçirdiğinizi size gösterebiliyor. Huawei Watch Fit aynı zamanda stresinizi ölçebiliyor. Aslında yeni bir yaklaşım değil ama stres ölçümü benim güvenilirlik konusunda endişe yaşadığım alanlardan bir tanesi. Sistem birkaç soruda karakterinizi anlamaya çalışıyor ve daha sonra nabız durumundan hareketle stres seviyesi hakkındaki durumunuzu ekranlara getiriyor. Huawei Watch Fit'te kadınlar aynı zamanda döngü takibi yapabiliyor. Bu özellikle adet dönemleri takip edilebiliyor ve bu hem daha sağlıklı bir yaşam hem de gündelik konfor açısından önemli bir kazanım sağlıyor. Üstelik bu dönemin takip edilmesi evlat sahibi olmak isteyen ebeveynler açısından da ayrıca bir öneme sahip. Yani kısacası akıllı telefon üzerindeki Huawei sağlık uygulamasının tek bir ekranından kalp sağlığından kandaki oksijen miktarına, uyku kalitesinden stres yönetimi ve adet dönemine kadar pek çok kişisel veriyi takip edebiliyorsunuz. Bu arada Huawei'in yazılım arayüzü gerçekten güzel. Tek bir ekranda tüm verileri takip edebilmek ve kolay kullanım bu uygulamanın bence en önemli avantajları.
Gelelim aktivite takibi kısmına. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki Huawei Watch Fit'te dahili bir GPS var. Dolayısıyla egzersiz alanlarını harita üzerinde kaydedebiliyorsunuz. 96 ayrı egzersiz ve aktiviteyi takip ve analiz edebilen Watch Fit ile aklınıza gelecek gelmeyecek pek çok spor aktivitesi, açık ya da kapalı ortam egzersizini izleyebiliyorsunuz. Üstelik cihaz 12 fitness kursunda 44 farklı özelliği hareketli animasyonla ekranlara getirebilirken koşu kursu özelliği ile 13 ayrı parkurda kılavuzlu aktivite yaptırabiliyor. Hatta hareket temponuza göre 6 ayrı egzersiz modunu otomatik olarak anlayan saat, akıllı arkadaş özelliğiyle koşma aktivitesini biraz daha eğlenceli ve rekabetçi hale getirebiliyor. Tüm bunlara ek olarak bildirim hatırlatma, hava durumu, kronometre ve geri sayım gibi temel fonksiyonlar da tabii ki yerini koruyor. Saatlerde arayüz zenginliği önemli çünkü değişik arayüzlerle cihaza farklı kimlikler kazandırabiliyorsunuz. Watch Fit'in ön yüklü olarak gelen arayüzleri bence renkli ve keyifli. Ancak arzu ederseniz Huawei'in kendi uygulaması üzerinden onlarca farklı arayüz seçeneğine erişip dilediğinizi indirebiliyorsunuz. Bu arada Always On Display yani sürekli açık ekran özelliği bu cihazda bulunmuyor. Bu tür cihazlarda pil süresi önemli. Çünkü sürekli şarj isteyen bir başka cihazımız daha olsun istemiyoruz. Bu bağlamda 180 mAh kapasiteli pile sahip olan Watch Fit, cihaz elime henüz ulaştığı için test etme şansım olmasa da Huawei'in yaptığı açıklamalara göre tek şarj ile 10 güne kadar çalışabiliyor. Sürekli nabız ve uyku takibi etkin şekilde üstelik. GPS'in sürekli açık olduğu durumlarda ise pil süresi 12 saat civarına düşerken 65 dakikada tam şarj olabilen pil 5 dakikalık şarj ile standart kullanım için bir günlük kullanım sağlayabiliyor. Huawei Watch Fit bence Huawei'in akıllı bilekliği olan Band 4 Pro ve yeni nesil akıllı saati olan Watch GT2 Pro'nun arasına giren melez bir profile sahip. Açıkçası hem görüntü ve ergonomisi hem de sahip olduğu özellikleri beğendim. Tabii ki insan daha fazlası da olsun istiyor ama Huawei onun için de Watch GT2 Pro modelini yaptım diyor. Bakalım Watch Fit'in bende uyandırdığı ilk izlenim ve saatin sahip olduğu detaylar bu şekildeydi. Biraz kullandıktan sonra saatle ilgili olgunlaşmış fikirlerimi yine bu ekranlarda sizlerle paylaşırım tabii ki. Sevgili dostlar, iyi ki varsınız. Vaktinize sağlık. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir, fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve Donanım Haber'in YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı da düşünebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.